Hollywood yıldızı Brad Pitt eski eşi Angelina Jolie ile davalık olduğu altmış milyon dolar değerindeki şato ile ilgili samimi açıklamalarda bulundu. Ünlü aktör bir yıl boyunca şatonun bahçesinde hazine aradığını itiraf etti.
To see someone else take the stage.
Amerikalı aktör Brad Pitt, Fransa'da bulunan ve mülkiyeti kendilerinde olan altmış milyon dolar değerindeki şato nedeniyle eski eşi Angelina Jolie ile davalık olmuştu.
Fantastic. They together are the new Richard uh,
Hollywood yıldızı şato ile ilgili çarpıcı itiraflarda bulundu.
For acting.
Usta oyuncu bir kişinin kendisine şatonun bahçesinde milyonlarca dolar değerinde hazine gömülü olduğunu söylediğini aktardı.
We're both artists and we love it, and it's, we're lucky to be able to make film.
Sinema sanatçısı bunun üzerine radar ekipmanı satın aldığını ve şatonun bahçesinde bir yıl boyunca hazine aradığını söyledi.
Tarantino, you are original.
Hazineyi takıntı haline getirdiğini söyleyen Pitt, kendisine yalan söylendiğini daha sonradan anladığını belirtti.
modern day, and they're they're really doing it. And I think she just has such a graceful quality.
Her sene yirmi üç Haziran gecesi düzenlenen köklü festival iki yıldır pandemi nedeniyle kutlanamıyordu. Tedbirler kalktı. Katalanlar Barcelona'da festivalin düzenlendiği sahili doldurdu.
Saint Joan, yani Ateş Gecesi olarak bilinen gece, İspanyol Aziz Joan'ın anılması için düzenleniyor. İnsanlar geçirdikleri gürültülü gecede müzikler eşliğinde ateş başında danslar ediyor. Saint Joan, Katalanların her yıl yirmi üç Haziran'da kutladıkları köklü festivallerden biri. Ateş, müzik ve dansın bir araya geldiği festival, pandemi nedeniyle iki yıldır kutlanamıyordu. Daha doğrusu eski coşkusunu gösteremiyordu. Barcelona sahilinde toplanan Katalanlar, müzik ve havai fişek eşliğinde muhteşem havanın tadını çıkardı, eğlencenin tadına vardı. Gökyüzüne gönderilen havai fişekler renk cümbüşü yaşattı. Aileleriyle gelen çocuklar doya doya oyunlar oynadı.
Sığınmacılara uyguladığı kötü muamele nedeniyle dünyanın tepkisini çeken Yunanistan bu kötü imajını ortadan kaldırmak için kolları sıvadı. Yunan sahil güvenliği sığınmacılara ne kadar hoşgörülü davrandığını göstermek amacıyla propaganda videosu çekti.
Drone kameralar kullanıldı. Kurtarma görüntülerinin yer aldığı propaganda videosu Hollywood sinemasını aratmadı.
Hey.
Yunanistan sığınmacılara insanlık dışı muamelede bulunuyor. Birleşmiş Milletler Yunanistan'ın şimdiye kadar on yedi bin sığınmacıyı geri ittirdiğini rapor etti. Atina bu kötü imajını silmek için propaganda videosu hazırladı. Videoda Yunan sahil güvenlik ekipleri görülüyordu.
Hey,
O ekiplerse Lesbos adasına çıkan ve yeni doğum yapan Eritreli bir sığınmacı kadına yardım ediyordu. Görüntüler uluslararası kamuoyuna Yunan sahil güvenlik logosuyla servis edildi.